Bu uygulamanın aşağıdakilerden hangisinin temelini oluşturduğu söylenilebilir? Orta Çağ'da Roma hukukunda yargılama yetkisi soylular sınıfına mensup rahiplerden alınıp devlet tarafından belirlenen yargıçlara verilmiştir. Evet, temelini oluşturduğu meşruti monarşinin söylenemez, mutlak yönetimin söylenemez, laik hukuk sisteminin temelini oluşturduğu söylenebilir. Çünkü din adamlarından alınıp, rahiplerden alınıp devletin adadığı yargıçlara verilmiş. Dolayısıyla C seçeneği burada sorumuzun cevabı olarak karşımıza çıkıyor. 13. yüzyıl başlarında Orta Asya'da güçlü bir devlet kuran Moğol İmparatoru Cengiz Han, devletin silahlı kurulduğunu ancak kalem ve kanunla idare edileceğini bildiği için kendi adıyla anılan yasalar yaptırmıştır. Buna göre Cengiz Han'ın amaçlarından hangilerini benimsediği söylenilebilir? Devlet yönetimini kolaylaştırmak, evet, bunu kesinlikle benimseyecektir. Halkın yönetimde temsil gücünü arttırmak, bu söz konusu değildir. Tek kişinin yönetimi hakim zaten. Ülke düzenini sağlamak, evet. 2'yi elediğimiz zaman 1 ve 3'ün olduğu D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Orta Çağ'da konar göçerlerle etrafı surlarla çevrili olan güçlü şehirler zorluk çıkarmıştır. Bu durumun nedeni olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Evet. Kuşatma sanatını bilmemeleri bunda etkili olduğunu söyleyemeyiz. Ateşli silahlarla müdahale etmeleri yine bu da söylenilemez. Kuşatma araçlarından yoksun olmaları, evet. Bu anlamda söylenebilir. Çünkü konar göçer etrafı surlarla çevrili şehirlere ne yapamayacaktır? Müdahale edemeyecektir. Çünkü yanında taşıyabildiği kadar veya taşıyabileceği ölçüde eşya barındırmak durumundadır. O yüzden surları yıkabilecek teknolojik güce sahip değildir. Orduların piyadelerden oluşması bu sorun olur. Sayıca kalabalık orduların oluşturulması bu da sorun olur ama C seçeneği olarak sorumuzun cevabı karşımıza çıkıyor. Hem Türk hem de Moğol askerleri çok disiplinli olup büyük bir cesaretle savaşmış ve eşsiz hafif süvari tekniklerini kullanmışlardır. Cengiz Han hakimiyet kurduğu kabileleri yeniden organize etmiş ve Türklerin oluşturduğu onlu sisteme göre güçlü bir idari ve askeri düzen kurmuştur. Türklerin ve Moğolların bu özelliklerinin aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu söylenilemez?
Atın önemli bir yere sahip olmasında söylenilir. Geniş topraklara sahip olmuşlar. Evet, söylenilir. Düşmanlarına üstünlük bu sayede kurmuşlar, söylenilir. Siyasi birliği sağlamışlar. Evet, söylenilebilir ki bu disiplin sayesinde kabileleri yeniden bir araya getirdiği, tarımsal üretimi arttırma anlamında söylenilemez. Çünkü bu başka bir sanat. Burada bahsedilen özellikleri üzerinde durulduğu için E seçeneği söylenemez olarak karşımıza çıkıyor. Orta Çağ'da yerleşik topluluklar üretimde, konar göçer topluluklar ise askerlik alanında birbirlerine karşı üstünlük kurmuştur. Bu bilgiden hareketle yerleşik ve konar göçerler arasında konularından hangilerinde farklılıklar olduğu savunulabilir? Evet, geçim kaynakları arasında farklılık var. Konar göçerler hayvancılıkta, yerleşik topluluklar üretimde. Ordu teşkilatı anlamında evet, konar göçerler askeri alanda daha üstün olduklarını söylemiş. Yönetim şekilleri hakkında burada bir bilgi veremeyiz. İşte boy beyleriyle mi, işte halk yönetime katılıyor mu, işte nasıl bir yönetim anlayışı var bilemeyiz. O yüzden 3'e elediğimizde 1 ve 2'nin olduğu C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Mumforol, Orta Çağ dönemi kentlerini şöyle betimler. Kentlerin barındırdıkları nüfus azalmış, insanların faaliyetleri sınırlanmıştı. Yaşamları artık kendilerini koruyamadıkları akınlara her geçen gün daha fazla maruz kalıyordu. Bir zamanlar emniyetlerini sağlayan ve onlara zenginlik getiren ana yollar artık barbarların saldırılarını kolaylaştırmaktan başka bir şeye yaramıyordu. Bu bilgilere dayanılarak Avrupa ile ilgili yorumlardan hangileri yapılabilir? Kentlerin güvenlikten yoksun olduğu yapılabilir. Şehirlerde yaşam koşullarının zorlaştığı, evet. Sosyoekonomik sorunların yaşandığı, evet, söylenilebilir. Her üçü de söylenebilir olduğu için cevabımız E seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. İlk çağda ve Orta Çağ'da yaşayan uygarlıkların çoğu kral tarafından yönetiliyordu ve güçlerinin kaynağı tanrısaldı. Bu durum anlayışlardan hangilerinin var olduğunu kanıtlar? Evet, teokrasi ki kaynağı tanrısal dediği için vardır. Monarşi krallar yönettiği için söz konusudur. Ama oligarşi belli bir grup ve zümrenin yönetimidir. O yüzden 3'ü eleriz. 3'ü elediğimizde 1 ve 2'nin olduğu B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.
Orta Çağ'da ticaret yollarının yaygın olarak kullanılmasının aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu söylenilemez? İlk siyasal örgütlenmelerin kurulması üzerinde etkili olduğunu söyleyemeyiz ticaretin. Bu kalsın. Toplumlar arasında etkileşimi arttırmıştır. Ekonomik hayatı canlı, zaten ticaret ekonomi demektir. İnsanların söz konusu ürünleri kaynağından alabilmesini evet sağlamış. Yeni mesleklerin ortaya çıkmasında da etkili olacaktır bu ticaret. Ve dolayısıyla burada ilk siyasi örgütlenmelerin kurulması anlamında ticaretin etkisinden söz etmek mümkün değildir. O yüzden cevabımız A seçeneği oluyor. Avrupa'da 476 yılında Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılması ile dini ve siyasi otorite boşluğu ortaya çıkmıştır. Bu boşluğu unsurlardan hangilerinin doldurduğu söylenilebilir? Katolik Kilisesi, evet, bu söylenilebilir. Derebeyler, feodalite dediğimiz sistem, evet. Köylüler, hayır, bunlar bu boşluğu doldurmamışlar. Onlar yine ekip biçmeye devam etmişlerdir. O yüzden 3'e elediğimizde 1 ve 2'nin olduğu D seçeneği sorumuzun doğru cevabı oluyor. Bizans asilzadelerinin başkent dışında arazileri olmasına rağmen başkentte oturmaya mecbur tutulmuş, böylece feodal bir asilzadenin sınıfının ortaya çıkması önlenmiştir. Bu uygulama ile durumlarından hangilerinin amaçlandığı söylenilebilir? Merkeziyetçiliğin devamını sağlamak. Bakıyoruz. Burada evet, böyle bir durumdan bahsetmek mümkündür, söylenilebilir. Çünkü başkentte oturmaya mecbur tutulmuş demiş. Asilzadeleri yönetime katmak, burada böyle bir durumdan söz etmek mümkün değil. Söylenebilir olarak değil. O yüzden eliyoruz. Devlet içerisinde güç oluşmasını engellemek, evet. Yani bu anlamda arazileri olmasına rağmen başkentte oturmaya mecbur tutmuş. Böylece feodal bir asilzade sınıfı ortaya çıkması önlenmiş oluyor dedi. Zaten şurada bahsettiği ibareyi bize güç oluşmasını engellemek olarak söylemiş. Dolayısıyla 2'yi elediğimizde 1 ve 3'ün olduğu D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olarak karşımıza çıkıyor.
Orta Çağ'da tarımla geçinen toplumlarda belli bir zaman sonra artı ürün yani ürün fazlası ortaya çıkmıştır. Bu durum aşağıdakilerin hangisine ortam hazırladığı söylenilemez. Evet, ticaret faaliyetini yaygınlaştıracak çünkü insan elindeki fazla ürünü ne yapacaktır? Başka yerlere <coughs> satma ihtiyacı duyacaktır. Ekonomik hayatın canlanması, evet, ticaret olursa ekonomik hayat canlanır. Sınıf ayrımının sona ermesi, bu bir defa mümkün değildir. Bütün toplumlarda ticaretle uğraşsa da sınıfsal bir toplum yapısı, sınıf ayrımı söz konusudur. Yeni mesleklerin ortaya çıkması, evet, ticarete bağlı olarak işte tüccarlık, taşımacılık vesairelik gibi yeni meslekler ortaya çıkacaktır. Üretim faaliyetlerinin yaygınlaşması, evet, daha fazla üretim, daha fazla başka yerlere mal gidecek, oralardan yeni ürünler gelecek. O yüzden bu da söylenebilir ama söylenemez olarak C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Makedonya Kralı Büyük İskender hakimiyeti altına aldığı Anadolu'da Apollon Tapınağı kahini tarafından Zeus'un oğlu olarak adlandırılmış, Mısır'da Amon-Ra rahipleri tarafından da Tanrı Kralı ilan edilmiştir. Buna göre Büyük İskender'le ilgili olarak egemenlik gücü dinsel unsurlarla desteklenmiş mi? Evet. Amon-Ra, Zeus gibi. Yönetimde demokratik kuralları benimsediği, hayır. Demokratik halkı yönetime katma anlamında bir şey söz konusu değil. İlk yazılı kanunları oluşturduğu, bunu da söyleyemeyiz. Bu bilgilere buna göre bakarak Büyük İskender'le ilgili yalnız bir A seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.